Arkadaşlar evet, birkaç gündür gündemi işgal eden Evergreen gemisi var.
Arkadaşlar, bugün sizle.
İşte burada, yani şu kargo gemisi meşhur. Bu bütün şeyler vardı ya arkadaşlar, konteynerları taşıyordu. İşte burada bakın karaya oturdu Süveyş kanalında. Burası Süveyş kanalı, gördüğünüz gibi. Bütün aletleri getirdik ve Evergreen'i.
Bakın arkadaşlar, kediler kedişimiz de burada.
Evet, kedi işte burada. Şimdi Evergreen'i kurtarmak için bir tane kepçe getirdik. Polis arabası, işçiler, ambulans, polis ve bir tane kocaman bir çekme aracı getirdik. Şimdi arkadaşlar Evergreen'i kurtarmak için neler yapacağız? Hadi babacığım gel de şunu kurtar yavaş yavaş. Nasıl kurtaracaksın? Nasıl kurtaracaksın? Evet arkadaşlar bakın karaya oturdu. Bunlar da şeyler. Evet geldi araba. Evet Evergreen'i kurtarmak için. Tı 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 tı. Getir bakalım. Getir onu buraya yanaştır Evergreen. Evet. Evet, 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 evet. İyice geldi arkadaşlar. Bence yana getir onu. Böyle yan park et. Sonra bu şeyini yan çevirin. Böyle değil. Ya hayır hayır. Düz böyle böyle park et onu. Düz. Düz park et. Bakın arkadaşlar şimdi düz park edecek. Sonra o kepçesi yana dönüyor. Bakın şimdi iyice geliyor. Tıt tıt tıt. Bakın arkadaşlar. Bakın Evergreen'i nasıl kurtarıyoruz arkadaşlar. Evergreen'i nasıl kurtarıyoruz? Bakın Evergreen. Bir türlü söyleyemedim. Evergreen'i. Evet ve işte kurtardık. Konteynerları da kurtardık arkadaşlar. İşte Evergreen'i kurtardık. Yes! Evergreen'i kurtardık ve şimdi kepçeye bindikten sonra kepçemiz Evergreen'i götürüyor arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl götürüyor arabamız. Bakın şimdi nasıl götürüyor. Bakın. Bakın şimdi nasıl gidiyor. Bakın nasıl sürüyor. Bakın. Odaya doğru gidiyor bakın. Gidiyor bakın. Bakın gidiyor arkadaşlar. Bakın gidiyor. Gitsin. Hızlansın ve gitsin artık. Yes. Evergreen'i kurtardık arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evergreen değil.
Hoşçakalın. Bay bay.